Öncelikle merhaba. Ürün sepetinden aldığım bu güzel ürünü size tanıtmak istiyorum. Ben de ilk defa alıyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Göreceğiz hep beraber. Hadi bakalım. Evet. Vay. Çok enteresan. Allah ürün sepeti güzel bir şey çıkarmış. Bakayım şöyle. Ha, anladım. Bunu buradan açıyoruz. Şöylece. Evet, bunu da böyle. Gördüğünüz gibi ortaya enteresan bir durum çıkıyor. Ürün sepeti. Bu anlamda süper. Vallahi kart çarp iyi bir şey çıkarmış ya. Vallahi süper. Durum böyle. İçinde başka ne var? Bakalım. Ha, bu da bakalım. Ha, iyi. Güzel. Cüzdanda falan taşınır yani.